Herkese selamlar, ben Lowest arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden. Bildiğiniz gibi tam gaz videolara devam ediyoruz. Haftada en az üç. Ya üç yapmadan duramıyorum arkadaşlar. Şaka bir yana tekrardan canlanıyoruz. Çünkü G B B'ye çok az kaldı. Çok az bir zaman kaldı. O yüzden heyecan dorukta. YouTube'dan canlı yayınlar açmak da istiyorum da işte internet sıkıntısı var. İnternet sıkıntısını bir çözebilsem YouTube'da canlı yayınlar da yapacağız ya. Çok güzel olurdu bence. Bir aralar yapıyorduk. Güzel de bir izleyici sayımız vardı. Akıyordu yani. Ama olsun, onu da halledeceğim ben. Siz Oğuzhan kardeşinize, abinize güvenin. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün bir tane video önermişsiniz zaten. Ben önerdiğiniz videoları izliyorum tek tek. Bu arada bu videoyu beğenip yorumlarda istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Şimdi D-Low'un bir tane e, videosu varmış. Inward Bass versus Liprolls adında. Ee, bu videoyu inceleyeceğiz. Herhalde roundlar şeklinde V S atıyor kendisiyle. Güzel video olacağını düşünüyorum. D-Low yapmıştır yine bir şeyler. Seviyoruz kendisine. D-Low'un kanalı da aşağıda linkte olur büyük ihtimalle. Ona da buradan selamlar tabii ki de. Inward Bass bilmeyenler için, bilenler vardır ama. Rolls, lip roll'ları zaten biliyorsunuz. Lip rolls'un çok çeşidi var tabii ki de. Şimdi videoya geçiyoruz. Let's go. Başla.
Hello everybody around the world.
Heh, tamam. Bir dakika, videoyu durdurmuş olabilir miyim? Tamam, devam ediyor. Korktum yani, videoyu durdurdum zannettim arkadaşlar. Devam.
Right now, we have a very special battle.
Güzel, güzel içerik.
Two beatbox sounds going head to head against each other.
Biz de yapabiliriz. Çaldım D-Low. Round one. Bilerek mi böyle yapıyor yoksa D-Low'un inward bass'i böyle mi? Tam böyle çıkmıyor sanki ama. Gerçi D-Low'un genel olarak yaptığı inward bass sadece burundan olan herhalde. Bunları pek kullanmıyor. Yani inertia tarzı falan yok pek galiba. Liproll. Ayı. Şey. Yapasım geliyor dinlerken. Evet. Öf. Oy. Aha. <laughs> Lip roll'lar efsane ama ya. Evet, bunu çok kullanıyor. Güzel. Bir, biraz snort bass'e benziyor. Hani bilir misiniz böyle biraz pick bass gibi böyle şeyden çıkan. Tam olarak burun değil aslında. Bir ona benzetiyorum ben D-Low'un o burundan yaptığı inward bass'i. Yü. Öf. Oh. Oh. Of. Bence liproll daha iyi. Bu arada. <laughs> Hareketlere bak. Bence aldı. Böyle yapıyor ama. Güzel teknikti. Komboydu daha doğrusu.
Slice up the bass, yeah.
Oy! <laughs> O neydi peki? Oy! Oy! Vallahi liproll şu an önüne getiriyor bende. Geliyor. Bu güzelmiş. Oh.
Low. Bir daha.
I see sound in a landscape. I can't even control my own soundscape.
Oy! Bayağı zor bu arada bu. Arada klop var. Bir de boğazını böyle bayağı açmış yani. Onu öyle ilerletmek çok zor bir şey. Ama alışmıştır tabii. Vokal. Oo, ikisi bir arada diyorsun. Inward liproll bir arada. Güzel.
And again.
Woo!
And that's the end of the battle.
Aktı. Güzel.
Inward bass.
Ben ben Lip Roll'dan yanayım. Bilmiyorum. Ben D-Low'un D-Low'u ilk gördüğümde de çok fazla liproll yapıyordu ve lip roll'larını çok beğeniyordum. Hatta böyle lip roll'u çok yakıştırıyordum D-Low'a. Ee, eski videolarımdan izleyenler vardır, bilirler yani. Ben D-Low'a lip roll'u daha çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum, Inward Bass son kaç senedir yapıyor? Herhalde iki üç senedir falan yapıyor. Ee, onu çok ayrı seven insanlar da var. Bence liproll aldı. Liproll bayağı bir çeşidi de varmış lip roll'un e, D-Low'da. Genel olarak bassları seviyoruz biz. Yani kendim de bassları çok seviyorum. O yüzden hoşuma giden bir video oldu. Evet, bu tarz daha fazla incelememi, izlememi istediğiniz videoları bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel videolar atmaya başladınız, evet. Son zamanlarda güzel videolar yoktu beatbox hakkında ama bu hoşuma gitti bayağı. İzlememi istediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz, ki benim abone zaten çok zor artıyor. Genelde düşüyor ama <laughs> abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, beatbox'la kalın. Görüşürüz.